Merhaba arkadaşlar. Evimizde yaptığımız zeytinyağı veya aldığımız zeytinyağları içerisinde tortu olabiliyor, hafif koku olabiliyor. İçinde yabancı maddeler olabiliyor zeytinyağından başka. Bunu iki kademeli bir şekilde süzerek bu şekilde altın sarısı bir zeytinyağı elde edebiliyoruz. İçinde koku kalmıyor, yabancı madde kalmıyor, tortu kalmıyor, acılık kalmıyor. Hafif acılık olabiliyor bu içindeki yabancı maddelerden dolayı. Bunu evimizde biraz sabırla, biraz da zaman istiyor bu iş. Bu şekilde süzüyoruz. Bu kendi yaptığımız zeytinyağı arkadaşlar. Bakın rengine bakın. Üstte zeytinyağı birikmiş zamanla. Altta da tortusu var. Bu da yağ. Bunu da tekrar süzeceğiz. Ancak bu yağdan bu şekilde bir yağ elde edeceğiz. Arkadaşlar hunimiz var. Hunimizin altına bir parça pamuk koyduk. Pamuktan bildiğimiz pamuk. Huninin içerisinde diğer pamuğumuzu seriyoruz ve zeytinyağımızı boşaltmaya başlıyoruz. Bu gördüğünüz gibi damla damla akıyor. Üstteki pamuk süzüyor birinci, ikinci de alttaki pamuk süzüyor. Bu tabi zaman istiyor. Soğuk havalarda kapalı yerde olması gerek. Çünkü zeytinyağı belli bir soğukta donuyor. O şekilde süzemiyoruz. Bu şekilde süzdüğümüz zaman içinde herhangi bir tortu kalmıyor, koku kalmıyor. Rengi açılıyor. Tamamen saf bir yağ elde ediyoruz. Piyasada olmayan bir yağ. Bu aldığımız yağlardan da yapabiliriz bunu. Aynı şekilde onları da bu şekilde süzersek çok kaliteli bir yağ elde ederiz. Çünkü bu iş zaman istiyor. Sabır istiyor. Çok iyi bir süzme gerçekleşmiyor. Bu nedenle zeytinyağının içinde kalan başka maddeler koku yapıyor. Tadını bozuyor veya tortu yapıyor kızartırken yanma yapıyor. Bu zeytinyağını elinizde sürdüğünüz zaman 2-3 dakika içinde deri tamamen çekiyor. Yıkamaya bile gerek kalmıyor. Ayrıca salatalarda farkını görürsünüz tad olarak. Aldığımız zeytinyağlarını da aynı bu şekilde saflaştırabiliriz ve çok kaliteli bir yağ elde edebiliriz. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.